Futbolda bazı teknik direktörler oyun kurar, bazıları ise adeta bir satranç ustası gibi sahayı domine eder. Bakalım Domenico Tedesco gibi bir satranç ustası Fenerbahçe'nin bu akıl almaz kadrosuyla neler yapacak? Fenerbahçeliler bu defa sabredebilirlerse Tedesco seçimi sadece bir şampiyonluk planı değil, bir total futbol devriminin manifestosu olabilir.
Domenico Tedesco.
Tedesco'nun adını ilk duyduğumuzda aklımıza Schalke'de yarattığı o ölümcül kanat oyunu geliyor. O günlerde sahayı bir otoyol gibi kullanır, beklerini birer hançer gibi rakip savunmanın kalbine saplardı. Taktik basitti. Topu çizgiye taşı, rakibi üzerine çek ve arkada devasa boşluklar yarat. O sistemin kahramanları Caligiuri ve Oczipka gibi isimlerdi. Ama şimdi elinde Şampiyonlar Ligi kalitesinde taşlar var. Artık oyun planı basit bir kanat oyunu olmaktan çıkıp çok daha karmaşık, çok daha korkutucu bir hal alabilir. Her şey savunmada başlayacak. Tedesco'nun felsefesinde saldırmanın ilk kuralı arkanı sağlama almak. Şimdi Fenerbahçe'nin arkasına bakalım. Kalede sadece bir kaleci değil, aynı zamanda bir oyun kurucu olan Ederson var. Önünde ise bir savunma hattı değil, adeta bir kale duvarı duruyor. Bir yanda Milan Škriniar'ın soğukkanlı liderliği, Archie Brown'un hızı ve Çağlar Söyüncü'nün korkusuz hamle zamanlamasıyla örülmüş üçlü bir duvar hayal edin. Bu duvar, rakiplerin hayallerinin bittiği yer olabilir. Peki bu duvara kimse yaklaşabilir mi? İşler yolunda giderse yaklaşamaz çünkü asıl fırtına Tedesco'nun o meşhur otoyollarında, yani kanatlarda kopacak. Sağ şeridi hızı ve tekniğiyle Nélson Semedo kapatmış durumda. O artık sadece bir bek değil, takımın gizli oyun kurucusu, bitmek bilmeyen bindirmeleriyle rakibin dengesini bozan bir güç. Sol şeritte ise Archie Brown'un gençlik ve dinamizmi var. Onlar Tedesco'nun elinde rakip savunmayı enlemesine yayan, merkeze alan açan ve ceza sahasına ölümcül ortalar gönderen silahlara dönüşecek. Merkeze gelelim, yani makine dairesine. Burada iki yorulmak bilmez savaşçı var. Fred ve İsmail Yüksek. Tedesco'nun futbol bilgisi, Fred'in pres gücü ve oyun zekasını, İsmail'in ise hamle gücü ve top kapma becerisiyle birleştirebilirse, Fenerbahçe orta sahası geçilmez bir bölgeye dönüşebilir. Onların hemen önünde ise bir maestro, Talisca. Bu iki savaşçının kazandığı her topu bir sanat eserine dönüştürmek için bekleyecek. Sıra geldi rakip kalenin önüne. Fenerbahçe'nin hücum hattı, belki de taraftarların en çok kafasını karıştıran bölge. Tedesco'nun elinde hem çok hem de kısıtlı sayıda silah var. Youssef En-Nesyri iyi gibi ama yeterince iyi değil. En azından bir Osimhen değil. Fenerbahçe Ocak ayında ceza sahasında bir yılan gibi süzülen ve bulduğu her pozisyonu gole çeviren yeni bir dokuz numara alır mı? Yoksa rakip stoperleri tek başına yıpratan, saf gücüyle kaleyi döven Jhon Durán kadroya geri döner mi? Göreceğiz.
Neyse ki hücum seçenekleri iki forvetle bitmiyor. Kenardan içeri bir ok gibi dalan, hızıyla savunmaları çaresiz bırakan sihirbaz Kerem Aktürkoğlu, üzerindeki ölü toprağını Avrupa maçıyla attı. Denklemin en büyük bilinmeyeni ise Marco Asensio. Asensio, bu sistemde serbest bir ruh. Bazen kanada gelecek, bazen on numara pozisyonuna düşecek ve o meşhur sol ayağıyla kimsenin beklemediği bir anda maçın kilidini uzaydan bir füzeyle açacak. Bekleyin görün. Kalitesini ortaya koyarsa ligi alt üst edebilir. Asıl önemli soru, Oğuz Aydın, Dorgeles Nene ve Cenk Tosun gibi bitiriciler kulübeden gelip fark yaratabilir mi? Sonuç olarak Tedesco'nun Fenerbahçe'si basit bir taktikle oynayan bir takım olmayacak. Sahada sürekli şekil değiştiren, kanatları bir hızlı, hücumu ise yılmaz savaşçılardan oluşan yaşayan bir organizmaya dönüşecek. Genç satranç ustası elindeki bu eşsiz taşlarla sadece şah mat demeye değil, oyun tahtasını baştan yazmaya niyetli. Farkındaysanız Tedesco ile ilgili derin şüpheler, gönderin bu adamı gibi sloganlar azalmaya başladı. Böyle giderse başarılı olma ihtimali var. Tedesco'nun Mourinho ile arasındaki temel farka da değinelim. Bizi aşan futbol bilgisi ya da taktik gibi konuları geçelim. Mourinho başarıya doymuş bir profesyonel olarak geldi, ellerini kirletmeden çalıştı, tazminatını alıp gitti. Tedesco'nun böyle bir şansı yok. Burada da başarılı olamazsa kariyeri baş aşağı gidecek. Bu çok açık. Fenerbahçe'deki kötü bir sezonun ardından Benfica onu beklemeyecek. Tedesco bunun farkında. Başarmak, Fenerbahçelilerin gönlünü kazanmak, yıllardır gelmeyen şampiyonluğun kupasını tutmak zorunda. Liverpool'a kök söktüren bir Galatasaray'a rakipseniz işinizin çok zor olduğunu söyleyebilirim. Bunun için sarı lacivertlilerdeki herkesin takıma destek vermesi gerekiyor. Başkan Saadettin Saran'ın serin kanlı, sevecen ve kapsayıcı tavırları bu anlamda taraftara umut veriyor. Şampiyonluktan önce herkesin umuda, sevince ve coşkuya ihtiyacı var. Bunlar geldiğinde başarılar kendiliğinden gelecektir. Bakalım Tedesco istediklerini yapabilecek mi? Yoksa spor kamuoyunun teknik direktör öğütücüsünde un ufak mı olacak? Bekleyip görelim. Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.